Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu sevimli anahtarlıklarımızdan yapacağız. Şu şekilde göstereyim. Çok tatlı, çok sevimli arkadaşlar. Elbise şeklinde. Bunu ben hediye olarak da götürüyorum eşe dosta. İsterseniz çantanızın kenarlarına da asabilirsiniz. Şöyle. Bunun için arkadaşlar koton ipler kullanıyoruz. Herhangi bir marka koton ip kullanabilirsiniz. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, tığım da benim 2.20. Şu şekilde göstereyim. Siz 2.5'da kullanabilirsiniz. Ben 2.20 kullandım. Şu ışığımızı biraz açalım. Evet. 10 zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincirimi çektim. Hemen ilk zincirime bağlıyorum ipim şöyle. Hemen 3 zincir çekiyorum ki 3 zincirle yukarıya çıkıyorum ve içine ikili trabzan yapacağım. 5 tane. Yani bununla birlikte 5 tane olacak. İkinci trabzanım. 3, 4, 2, sayalım 2, 4. Şuradaki köşedeki zincirimle beraber 5 oldu. Şimdi araya 3 zincir çekiyorum. Yine tekrar 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 de çıkıyorum. Üçüncü trabzanım. 4 ve 5. Şöyle arkadaşlar. Ve yine 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar 5 tane daha trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Şu anda 3 tane beşli grubum oldu. 3 tane daha zincir çekiyorum. Toplamda 4 tane beşli grup oluşturmam gerekiyor.
4 tane oldu. Şimdi 5.'yi yapıyorum. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Ve tam şu ilk yaptığım zincirimin üstüne tepe noktasına batıyorum. Ve şu şekilde bağlıyorum. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 tane beşli grup oluşturdum. Ve birleştirdikten sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen şu boşluğuma batıyorum. 1, 2 zincir, yani 2 zincir değil, ikili trabzan yani arkadaşlar. Başını alıyorum. Tüm deliklerimin üzerine giriyorum. Şöyle 2, 4, 5 tane oluştu. Bir taneyi arkadaşlar araya batıyorum. Şöyle. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Tekrar şu araya batıyorum. Yani zincirin arasına. Diğerini de hemen şu ilk trabzanımın tepesine batacağım. Bu şekilde tüm şu görünen aradaki deliklere giriyorum. Yani burada bu sırada arkadaşlar şu aralara bir tane batıyorum ya, onunla birlikte şurada 7 tane trabzan olması gerekiyor. Bir tanesini araya batıyorum. Sayıyorum. 2, 4, 6, şöyle 7 tane görüyorsunuz. Yine 3 zincir çekiyorum. Bir tanesini araya batıyorum. Bir tanesini tam ilk trabzanımın tepesine batıyorum. Ve hemen yanındaki deliğe batıyorum. Bu şekilde bu sıramızı ilerletiyoruz. Şöyle bir tane boşluğa. Şurada arkadaşlar dediğim gibi toplamda 7 tane trabzan olması gerekiyor. Yine 3 zincir köşeye gelince ilk önce araya batıyorum. Sonra ilk trabzanımın tam tepesine batıyorum. Ve diğer tüm şuradaki deliklerimin arasına giriyorum.
Şu şekilde. Sona doğru geldim. Yine araya bir tane giriyorum. Şöyle 3 zincirimi yine çekiyorum. Tekrar başını alıyorum. Yine araya batıyorum arkadaşlar. Şöyle. Yani bu köşelerde arada 2 tane batmış olacağız. İkili trabzan olacak şu ara kısımlarda. Ondan sonra bağlıyoruz arkadaşlar. Tığımın başını almadan ilk yaptığım trabzanımın tam tepesinden şöyle ilmek kaydırma yöntemiyle sıkıştırdım arkadaşlar. Yani bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle bir örnek oluşuyor. Buralarda 7 tane olması gerekiyor arkadaşlar. Bu sıramız böyle ve beyazımız bitti. Şimdi etek kısmına geçeceğiz. Onun için ipimi kesiyorum hemen. Şöyle kestim ipimi. Bu ipleri de arkadaşlar arada götürmeyi unutmayın. Şimdi diğer rengine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, diğer rengimi aldım. Şu etek kısmına başlayacağız. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? İlla ki burada bittiği yerde başlamanıza gerek yok. Herhangi bir yerden tam şu trabzanımın tepe noktasından gireceğim. Şu şekilde. Şöyle ipimi üzerine atarak sıkıştırıyorum. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam şu trabzanın tepe noktasından gireceğiz. Şimdi 3 zincirimi çektim. Başını aldım. Aynı yere batıyorum arkadaşlar. 2 trabzan yapıyorum şu şekilde. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yere şöyle 2 de çıkıyorum. Başını alıyorum. Yani şurada bir köşe gibi olacak. Aynı yere 4 kez battım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu kısma dikkat edelim. Burada arkadaşlar 3 tane delik gidiyorum. Yani şu 1, 2 değil, şu 3. deliğe batacağım arkadaşlar. Başını alıyorum. 1, 2, 3. deliğin arasına giriyorum. 1, 2 de çıkıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum.
Şöyle 2'de çıkıyorum. 3 zincir çekiyorum. Şuradakinin aynısını yapacağız. Tekrar aynı yere batıyorum. Yine aynı yere. 2'de çıkıyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar. Şimdi yine 1, 2, şu üçüncüye batacağım arkadaşlar. Işığımızı bir ayarlayalım biraz. Şu şekilde. 1, 2, tam üçüncü. Zaten arkadaşlar tam denk geliyor. Altta 7 tane trabzan yaptığımız için tam denk geliyor. Başını aldım. 1, 2, 3. deliğe battım. 1, 2, aynı yere tekrar batıyorum. 2, arada 3 zincir. Başını aldım. Yine aynı yere battım. Yine aynı yere battım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir şeklimiz oluştu. Şöyle. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi ise böyle gitmiyoruz. Yani bu yüzden böyle gitmiyoruz. Ne yapıyoruz? Buraya dikkatli izleyin arkadaşlar. Şimdi bunu ben böyle çeviriyorum. Katlıyorum. Gördüğünüz gibi. Yani şu trabzanımın tepesine batacağım. Tam şu trabzanımın. Şimdi bana bakıyor. Çeviriyorum. Katlıyorum. Tam şu tepe noktama batacağım. Tığımın başını aldım. Tam tepe noktama battım. Artık yani şu etek kısmına ne yapıyoruz? Şöyle dönmüş oluyoruz arkadaşlar. Şu beden kısmı, biz etek kısmına dönüyoruz. Döndürerek bağladık. Yine aynı şekilde yaptığımız gibi aynı yere iki tane yaptım. Yine 3 zincirimi çekiyorum. Yine aynı noktaya batıyorum. 2'de çıkıyorum. Şöyle. Sonra yine aynı yere batıyorum. Şöyle. Yine başını alıyorum. 1, 2, 3. deliğimin arasına giriyorum. Şöyle. Yine 3 zincir çektim. Yine aynı noktaya batıyorum. 2 tane daha trabzan yapıyorum.
Şöyle. Yine başını alıyorum. 1, 2, 3. Zaten tam şu noktaya denk geliyor, bitiş noktasına. Bu araya da giriyorum arkadaşlar. Şöyle. Yine arada 3 tane zincir çekiyorum. Başını alıyorum. Tekrar batıyorum. Şöyle. Tekrar bir tane daha. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl bağlayacağız? Yine bu şekilde katlıyorum. Şöyle. Sona doğru geldim. Şöyle katlıyorum arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz şu noktayı. Şu kısma birleştireceğim. Şu kısmını. Evet arkadaşlar, birleştirirken şuna batmayacağım arkadaşlar. Şuraya değil. Tam şu ikincinin tam tepe noktasına batacağım. Başını aldım. Birleştirmemiz o şekilde oluyor. Yani şurada yaptığınız zincirin tepesine değil, tam şu diğer ikinci trabzanımın tepe noktasına şu şekilde giriyorum. 1, 2 tane trabzanla çıkıyorum. Şöyle. Şimdi şu zincirimin içine 2 tane daha dolduruyorum. Şöyle o zincirle birlikte arkadaşlar 3 tane olmuş oluyor. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yere 3 tane araya gireceğim. 2, 3 tane trabzan yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Şu zincirlerin arasına giriyorum. Tekrar başını aldım. Yine 3 tane. 1, 2, 3 tane şöyle ikili trabzan girdim. Yine 3 zincirimi çekiyorum. Yine aynı yere, pardon. Yine aynı yere 3 tane daha ikili trabzan yapacağım. Allah Allah. Şöyle. Tekrar tığımın başını aldım. Şimdi bu kısma geldim. Şöyle görüyorsunuz. Şuraya geldim. Başını aldım. Yine aynı yere 3 tane daha yapıyorum. 2 ve 3. Şimdi arkadaşlar şöyle artık dönerek gidiyoruz. Sıramızın başına kadar dönerek gidiyoruz.
2, 3. trabzanım. 3 tane zincir. Yine 3 tane dolduruyoruz. 2, 3. Yine aynı şekilde sıra başıma kadar gidiyorum. Bu sırada şuralarda arkadaşlar üçlü gruplar yapıyoruz. Araya 3 zincir yaparak 1, ikinci trabzanım, üçüncü trabzanım şöyle. Şu ipleri daha sonra temizleyeceğiz arkadaşlar. Şu aralardan geçirelim bu ipleri, sökülmesin. Şimdi başını alıyorum yine. Sona doğru yaklaştım. İkinci trabzanım. Üçüncü, araya 3 tane zincir. Başını aldım. Yine aynı yere girdim. Bir tane daha üçlü. Şöyle, şu şekilde. Evet, şimdi sıramızın başına geldik arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Şöyle sıramızın başındayız. Döndük, geldik. Burada da üçlü trabzanlarımız var. Şimdi yine başını alıyorum. Tam şu tepe noktasına batacağım arkadaşlar. Yani şuradan birleştirmiyoruz. Şu kısımdan birleştirmiyoruz. Tam şuraya batıyorum. Şu noktaya. Tığımın başını aldım. Tam o kısmına battım. Bir, yine 2'de çıktım. Gördüğünüz gibi yani şuradan birleştirmedim. Buradan birleştirdim. Şimdi arkadaşlar dörtlü gruplar yapacağız. Şunu da sayıyoruz. 3 oldu ve 4. Şimdi yine araya 3 zincir çekiyorum. 4 tane dolduruyorum. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda bu sıramda dörtlü gruplar yapıyorum. Şu şekilde.
Yine tığımın başına aldım. Tekrar arkadaşlar bu tarafa geçerken hiç aralarda zincir yapmıyoruz. Tığımızın başını alıp hemen buraya giriyoruz. Şu köşe noktamıza, tepe noktamıza giriyoruz. Yine 4 tane ikili trabzan dolduruyorum. 4. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi yine kameram şey oldu. Şimdi yine 3 tane zincirimi çektim. 1, 2, 1, 2 de çıkıyorum hep. 3. trabzanım ve 4. trabzanım. Şimdi yine başını alıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi böyle gidiyor arkadaşlar. Dörtlü gruplar halinde. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yine başını aldım. Yine tepe noktama girdim. 2, 3, 4. Şöyle 4 tane doldurdum. Yine araya 1, 2, 3 zincir yaptım. Yine aynı noktaya battım. Bu sıramızda dörtlü gruplar yapıyoruz. Şu köşe kısımlarımıza 3 ve 4. Bu aynı zamanda son sıramız arkadaşlar. İsterseniz bir sıra daha gidebilirsiniz ama bu şekilde güzel oluyor. Çok uzatmanıza gerek yok şu etek kısmını. Yine başını aldım. Sıra sonuma doğru yaklaştım. 2, 3. trabzanım, 4. ve 3 zincir ve yine aynı noktaya 1, 2, 3 ve 4. trabzanım. Şöyle. Tam şu koltuk altı oluyor arkadaşlar şu kısım. Zaten sıra başımızda burada. Göreceksiniz şimdi gelince oraya. Yine başına aldım. Yine 1, 2, 4 tane dolduruyorum ikili olarak. 3, 4. Şimdi 3 zincir.
Yine başına aldım. Yine aynı noktaya bir tane daha dörtlü. 2 3 Pardon arkadaşlar, çıktı. Şöyle üçüncü ve dördüncü trabzanımı da yaptım. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda sıra başıma geldim. Bu benim son sıramdı arkadaşlar. Şu koltuk altına geliyor sıra başı. Şimdi burada şöyle gördüğünüz gibi burada birleştirirken arkadaşlar tığımın başına almıyorum. Tam şu ilk başladığım trabzanımın arasına girerek şu şekilde bağlıyorum. Gördüğünüz gibi koltuk altı bu şekilde kalıyor. Şöyle arkadaşlar ve ipimi kesiyorum. Şöyle ve bitiriyorum. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok tatlı, çok sevimli oldu. Şöyle siz de yapabilirsiniz isterseniz. Size bir fikir olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Çok memnun olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bir sorunuz olursa yine yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen dönüş yapmaya çalışırım. Teşekkür ederim. Yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.